Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ortaöğretim dokuzuncu sınıf Arapça kitabıyla devam ediyoruz. Sayfa yetmiş yedide kalmıştık. Artık üçüncü ünitemize geçtik. Ünitemizin başlığı Ene, ben ve beyti ve benim evim. Bu ünitemizde üç tane ders yer alıyor. Bakalım ders isimlerine. Eddersül evvelü birinci ders, beyti benim evim ve usreti benim ailem. Eddersü's sani ikinci ders, ekaribi akrabalarım ve mihenühüm ve onların meslekleri. Medreseti benim okulum. Sayfa yetmiş sekize geçiyorum. İstemi' dinle, ilel kelimat kelimeleri dinle ve e'idha ve onu tekrar et. Sümme sonra teemmel düşün meaniha onun manasını müsteinen yararlanarak bir suveri resimlerden. Resimlerden yararlanarak onun manasını düşün. Burada aile bireylerini saymış. Validün baba, validetün anne, veledün erkek çocuk, bintün kız çocuk, uhtün kız kardeş, ehun erkek kardeş demek. Alttaki etkinliğimize bakıyoruz. İstemi'a dinle, ilel kelimat kelimeleri dinle ve e'idha ve onu tekrar et. Sümme sonra teemmel düşün meaniha onun manasını müsteinen yararlanarak bir sürü resimlerden. Sonra resimlerden yararlanarak onun manasını düşün. Hüve o erkek, hiye o bayan, ente sen erkek, enti sen bayan. Burada bize şahıs zamirlerini öğretiyor. Şahıs zamirleriyle alakalı ben size tekillerini yazdım. Hatta iyelik zamirleri ve işaret zamirlerini de yazdım. Örneklerini de verdim. Kısaca bu zamirler ne işe yarıyor size göstermiş olayım. Hepsinde tekillerini yazdım. Hüve o erkek müzekker için kullanılıyor. Hiye o bayan müennes için kullanılıyor. Ente sen erkek müzekker için kullanılan bir zamir. Enti sen bayan müennes için kullanılan bir zamir. Ene de ben demek arkadaşlar. Bu hem müzekker hem müennes için ortak kullanılıyor. Bu zamirler ne işe yarıyor? Özelliklerine bakalım. Başa geliyorlar, yani kelimenin başına geliyorlar. Ayrı yazılıyorlar ve ismin yerini tutuyorlar. Şöyle örneklerine bakacak olursak. Hüve o erkek muallimun öğretmendir. O erkek öğretmendir. Hiye muallimetün o bayan öğretmendir. Birazdan kitabınızda da göreceksiniz. Eğer arkadaşlar zamir müennesse, ki dişi varlıklara biz müennes diyorduk. Zamir müennesse İsmi de müennese çevirmek zorundasınız. Müennese çevirirken sonuna şöyle bir yuvarlak T eklemeniz yeterli oluyor. Eğer zamir müzekkerse ismi de müzekker yazmanız gerekiyor. Yani sonunda böyle müenneslik T'si olmamalı. Bu kuralı bilirseniz kitabınızdaki etkinlikleri rahatlıkla yapabilirsiniz. Birazdan iyelik zamirlerini verecek kitabınız. Hatta ben şöyle paylaşayım. Ekran fotosu alın isterseniz. Defterinize not edin. Ee, sonra ben yine paylaşacağım arkadaşlar. <coughs> Devam ediyorum kitaptan. İstemi' dinle, ilel cümeli, cümleleri dinle ve e'idha ve onu tekrar et. Sümme sonra, teemmel düşün, meaniha onun manasını, müsteinen yararlanarak bir suveri resimlerden. Sonra resimlerden yararlanarak onun manasını düşün diyor. Az önce verdiğim örnek cümle kurarken zamir başa geliyor, isim sonra geliyor. Zamir müzekkerse isim de müzekker olmalı ya da zamir müennesse isim de müennes olmalı. Veledün erkek çocuk olduğu için burada hüve zamirini kullanmış. Hüve o, veledün erkek çocuktur. Bintün kız çocuk demekti. O yüzden hiye zamirini kullanmış. Hiye o, bintün kız çocuğu. Burada hüve zamirini kullanamazdı arkadaşlar. E, ehun erkek kardeş demek. O yüzden ente'yi kullandı. Ente sen, ehun erkek kardeşsin. Enti sen bayan, uhtun kız kardeşsin diyor. Buradaki örneklere bakalım. Ecib cevap ver. Anil esiletil atiyeti. Aşağıdaki sorulara cevap ver. Hasebe suveri. Resimlere göre. Kema fil misal örnekteki gibi. Aşağıdaki sorulara örnekteki gibi resimlere göre cevap ver. Sorulara bakalım. Men hüve. Men kim? Hüve o erkek demek. O erkek kim? Şurada resmini vermiş. Hüve o validün babadır. Nasıl cevaplamış arkadaşlar? Bunu inceleyelim. Men soru edatıdır. Cevap verirken soru edatını atıyoruz. Sonra kalan kısmı aynen yazıyoruz. Bakın kalan kısmı aynen yazmış. Sonuna da cevabı ekliyor. Yani burada baba olduğu için validün dedi. Şimdi ikincisine bakalım. Men hiye. O bayan kimdir? O bayan kim? Anne. Soru edatını attık. Dedik ki hiye o validetün annedir. Bu kelimeler zaten yetmiş sekizinci sayfada geçmişti. İkinci sorumuza bakalım. Men hiye o bayan kimdir? E yazmışım. Bayan olacak. O bayan kimmiş? Resme baktım yetmiş sekizde kız kardeşmiş. Hiye o soru edatını atıyoruz. Kalan kısmı yazdım. Hiye o uhtun kız kardeştir. Men hüve o erkek kimdir? Burayı karıştırmışım.
Hüve o, cevapları şöyle. Hüve o ehun erkek kardeştir. Men hüve o kimdir? Hüve o veledün erkek çocuktur. Men hiye o kimdir? Hiye o bintün kız çocuktur. Sanırım şahıs zamirleri daha iyi anlaşılmıştır. Anlamadıysanız o tabloyu yazarak ezberleyebilirsiniz. Yine e, zamirlerle alakalı kanalımda oynatma listesinde dil bilgisi konularının tamamı başlığı altında var. Orada zamirlere ulaşıp ayrıntısıyla dinleyebilirsiniz. İstemi' dinle, ilel cümleli cümleleri dinle ve e'idha ve onu tekrar et. Hazihi bu hadikatün bahçedir. Haza bu hadi e, şey beytün evdir. Hazihi bu daviletün masadır. Bakın burada da işaret zamirlerini öğretiyor bize. Az önce size aslında göstermiştim. Tekrar göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işaret zamirleri tekillerini yazdım. Haza bu müzekker için kullanılır. Hazihi bu müennes için kullanılır. Zalike şu müzekker için kullanılır. Tilke şu müennes için kullanılır. Bunların özelliği de yine başa geliyorlar. Ayrı yazılıyorlar ve bir şeyi işaret etmek için kullanılıyorlar. Örneklerine bakacak olursak kelimemiz eğer müzekkerse zamir de müzekker olacak. Haza kitabın. Kelime müennesse zamir de müennes olacak. Gördüğünüz gibi kuretün müennes bir kelime. O yüzden müennes bir zamir kullanmış. Kitabımıza bakarken bunlara dikkat ederek bakınız. Mesela burada hazihi müennes bir zamir, hadikatün de müennes bir kelime. Gördüğünüz gibi uyumlu olacak. Haza müzekker bir zamir, ev kelimesi müzekker bir kelime. Sonunda eğer müenneslik t'si varsa müennes diyorduk, yoksa müzekker diyorduk. Örnekleri böyle inceleyin. Hazihi bu sellacetün buzdolabıdır. Bakın müennes. Haza matbahun bu mutfaktır. Müzekker bir cümle. Haza kursiyün bu sandalyedir. Yine müzekker bir örnek vermiş. Haza tilfazun bu televizyondur. Hazihi saletün bu salondur. Haza hammamün bu banyodur. Bakın ikisi de müzekker. Hazihi bu gurfetün odadır diyor ve sayfa seksen bire geçiyoruz. Burada bizden ne istemiş? Ecip cevap ver. Anil esiletil atiyeti. Aşağıdaki sorulara cevap ver. Hasebe suveri resimlere göre kemafil misali örnekteki gibi. Aşağıdaki sorulara örnekteki gibi resimlere göre cevap ver. Ma hazihi, ma nedir? Hazihi bu. Bu az önce men öğretmişti bize. Burada da ma'yı öğretti arkadaşlar. Bu bir soru edatıdır. Anlamı da ne demek? Bu nedir? Bakıyoruz. Cevap verirken yine soru kalıbını atıyorsunuz. Kalan zamiri yazıyorsunuz. Hazihi bu. Resme baktım masa. O yüzden daviletün dedik.
Birinci sorumuza bakalım. Ma haza. Müzekker bir zamir. Bu nedir? Soru edatını attım. Haza'yı yazdık. Haza bu. Bakıyorum resme banyo. Hammamın bu banyodur. Ma hazihi bu nedir? Hazihi bu saletün salondur. Ma haza bu nedir? Haza matbahun. Tamamen resmi alıp sonuna yerleştiriyorum. Bu mutfaktır. Ma haza bu nedir? Soru kalıbını attım. Edatını haza'yı yazdım. Sonra da cevabı ekledim. Haza bu beytün evdir. Sıl birleştir. Beynel mecmuateyni. Beyne arasını mecmuateyn iki cümlenin. Kema gibi fil misali örnekteki gibi sümme sonra ikraha onu oku diyor ki. Örnekteki gibi iki cümlenin arasını birleştir. Sonra onu oku. Burada resimler var. Burada da kelimeler var. Resimlerle kelimeleri eşleştireceksiniz. Ben anlamını verip geçiyorum. Tilfazun televizyon, kursiyun sandalye, sellacetün buzdolabı, hadikatün bahçe, gurfetün oda demek. Sayfa seksen ikiye geldik. Ecib cevap ver. Anil esiletil atiyet. Aşağıdaki soruları hasebet suveri kema fil misali. Aynı ifadeler geçtiği için buraları hızlı geçeyim. Aşağıdaki sorulara örnekteki gibi resimlere göre cevap ver. Burada da bize neyi öğretiyor? Eyne soru edatını öğretiyor. Eyne nerede demek. Eyne nerede? Tilfazu televizyon nerede? Soru edatını atıyorsunuz. Kalan kısmı aynen yazıp cevabı ekliyorsunuz. Et-tilfazu televizyon gördüğünüz gibi. Fissaleti salonda. Buradaki D D anlamını katabilmeniz için fi'yi mutlaka eklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Sadece salon saleti yazsaydınız salon olacaktı. Televizyon salon. Anlamı tamamlayabilmek için ikisinin arasına bir fi eklemek zorundasınız. Eyne sellacetü. Buzdolabı nerede? Bakın eyneyi yazmıyorum. Sellacetünü yazıyorum. Es-sella sellacetü buzdolabı fi D'de anlamı katıyor. Nerede? Mutfakta. Değil mi arkadaşlar? Fil matbahi. Fil matbahi. Televiz şey buzdolabı mutfakta. Resme göre yaptık. Diğerlerine bakalım. Eynel veledü. Çocuk nerede? Bakıyoruz evde. El veledü çocuk fil beyti evde. Eynel veledü çocuk nerede? Bahçede. El veledü çocuk fil hadikati bahçede ve son örneğimiz eyne daviletü masa nerede? Bakıyoruz salonda. Et daviletü masa fissaleti salonda diyoruz.
Sayfa seksen üçteyiz. Burayı da yapıp bitireceğiz. Dersimiz çok uzamasın. İstemi'a dinle ilel ibarati. İfadeleri dinle ve e'idha onu tekrar et. Sümme ikraha onu oku. Validi benim babam. Validüke senin baban. Validüki senin baban. Ke derse erkek, ki derse bayan. Burada bize iyelik zamirlerini öğretiyor aslında. Validuhu onun babası. Validuha onun babası. Hu erkek için, ha bayan için kullanılıyor. Arkadaşlar burada şu sonlarına eklediklerinin tamamı iyelik zamiridir. Aitlik bildirir. Gördüğünüz gibi yi benim, ke senin erkek, ki senin bayan, hu onun erkek, ha onun bayan. Ben yine bu zamirleri size göstereyim hızlıca. İyelik zamirleri aitlik bildiren zamirlerdir. Hu onun onu müzekker için kullanılır. Ha onun onu müennes için kullanılır. Ke senin seni müzekker için kullanılır. Ki senin seni anlamına gelir, müennes için kullanılır. Y de benim beni anlamına gelir. Hem müenneste hem müzekkerde ortak kullanılır. Bunların özellikleri sona geliyorlar, yani isimden sonra geliyorlar, bitişik yazılıyorlar ve aitlik bildiriyorlar. Örneklerine bakacak olursak, kalemu kalem demek. Sonuna hu eklediğimde onun kalemi oldu. Kim için kullanılıyor? Erkek için kullanılıyor. Yani erkeğin kalemi. Kalemuha o bayanın kalemi. Kalemi dersek benim kalemim anlamına geliyor. Defterinize yazdıysanız sıkıntı yok. Devam ediyorum kitaptan. Bakın size gösterdiğim zamirleri isimlerin sonuna eklediler. Ve son etkinliğimize geldik. Şöyle. Ekmil tamamla el feragati boşlukları atiyeti aşağıdaki boşlukları tamamla. Kema fil misal fil emsileti örneklerdeki gibi. Burada zamirleri vermiş. Yi benim. Ke senin erkek için kullanılır. Ki senin bayan için kullanılır. Hu onun erkek için kullanılır. Ha onun bayan için kullanılır. Şurada iki şekilde yazılışını vermiş. Eğer kelime kendinden sonraki e, harf kendinden sonrakine birleşmiyorsa hu'yu bu şekilde yazarsınız. Öncekine birleşiyorsa bu şekilde yazarsınız. Örnekler üzerinden bakalım. Validun baba demek. Validi bakın şu verilen kelimenin sonuna iyelik zamirlerini sırayla getirip yazmanızı istiyor. Validi görüyor musunuz? Benim babam. Validüke senin baban. Yukarıdaki zamiri eklemiş. İsmimiz buradaydı. Validüki senin baban bayan için. Validuhu onun babası. Validuha onun babası. Anneye geldik. Validetün anne demek. Valideti benim annem. Müenneslik t'si bulunuyorsa ismin sonunda buna bir şey birleştiğinde arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi açarak yazarsınız. Valideti benim annem. Validetüke senin annen. Validetüki senin annen. Validetühu onun annesi. Validetüha onun annesi.
Bintün kız çocuğu demek. Şimdi biz buna yukarıdaki y zamirini birleştiriyoruz. Bakalım. Binti birleştirdim. Burada t diye niye esre, şey, esre hareke koyuyorum? Y hareketsiz olursa kendinden öncekinin harekesini mutlaka esre koyarsınız o yüzden. Hemen ikincisini yapalım. Bintü ne getirmem gerekiyor? Sonuna k. Bakın bintüke. Bintüki, bintuhu, bintuha. Benim kızım, senin kızın, senin kızın, onun kızı, onun kızı. Veledün erkek çocuk. Buna ekliyorum. Veledi, benim çocuğum. Vele, pardon, veledü ke. Veledüke senin çocuğun, veledüki senin çocuğun, veleduhu onun çocuğu, veleduha onun çocuğu. Kız kardeş. Ne yapıyoruz? Uhti benim kızım. Uhtüke senin kızın, uhtuki senin kızın. Burada bayanın kızı, burada erkeğin kızı oluyor. Uhtuhu onun kızı, uhtuha onun kızı anlamına geliyor. Dersimizi burada bitiriyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Diğer derslerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.